Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Ocak ayının otuz biri iki bin yirmi üç Salı. Isırgan topluyoruz arkadaşlar. Isırgan. Ocak ayında ilk kez topluyoruz. Önceden kar yağardı. Kardan sonra toplardık. Şimdi bu sene kar yağmadı. Ocak ayının otuz birinde ısırgan topluyoruz arkadaşlar. Bizim Trabzon'da büyüklerimiz buna eriç derdiler. Ne derdiler ama? Eriç mi? Eriç.
Evet.
Evet. Evet.
Ama ısırgan, ısırgan, ısır, ısırdığı için ısırgan daha mantıklı.
Topluyoruz. Eriç yemeği yapacağız inşallah. Isırgan. Sırgan. Kısacası biz sırgan deriz. Trabzon'da da eriç. Rahmetli büyük annem çok eriç yemeği yapardı. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet etsin.
Eskilerin, abi, eskilerimizin yiyecekleri doğal şeyler olduğu için
Şuralarda da var.
daha
Arkadaşlar pek
güzeldi.
baharda, Mart'ta bunlar daha iyi oluyor. Şimdi bu kış günü, kışın havalar sıcak gittiğinden böyle olmuş, yoksa bu zamanda buralar hep kar altındaydı.
Ama taze taze güzel yani. Yeni çıkmışlar ya.
Taze güzel değil mi? Bakın.
Güzel güzel, çok güzel. Taze taze baksana.
Böyle mübarek. Havada artık tamamen kar havasına döndü arkadaşlar. Her an kar yağabilir. Bayağı bir soğudu ve kar havasına döndü.
Karşıki dağlara yağıyordu bile belki.
Nereye?
Şu sis olan yerlere kar yağıyordur illa. Orasını öyle gözüküyor.
Bunlar arkadaşlar yazdan kalma ama aralarında taze çıkmaya başlamış. Tazelerinden alıyoruz.
Eskileri kar yağmadığı için bozulum ayakta duruyor ama tazeleri çıkmış altta.
Şu tarafa doğru var hanım.
Ha, bu da güzel olur. Bunlar alayım mı? Çıtır çıtır sesleri geliyor.
Taze he.
Evet. Baksana ne kadar güzel.
Evet, bunları toplaya şimdi eve götürelim. Evde çorba işlemine, yemek işlemine geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, toplamış olduğumuz evriçleri, yani ısırganları evde seçme işlemine geçtik. Şimdi seçip temizleyeceğiz. Nasıl oluyor hanım bu?
Temizledikten sonra yıkayacağız güzel. Kaynar suyumuz zaten suların üstü şu an kaynamıyor. Kaynar suyun içine koyup pişireceğiz. Ona yetecek kadar su koyacağız. Piştiği zaman unumuzu vuracağız. Sarımsak koyacağız. Mısır unundan yapılıyor. İçine tereyağı da koyacağız. Öyle yemeğimiz hazır olacak.
İyi.
Bu senenin ilk ısırgan yemeğimizi yapalım inşallah.
Bu da lahanalar gibi acı mıdır acaba?
Yok, bu acı olmaz. Bu acı olmaz. Zaten taze lahanalar şu an yağmur, yağmur yağmadığı için lahanalar kartlaştı.
Kart olduğu için
Şu an sertleştiler. Güzel olmuyorlar. Bu taze taze çıktı. O yüzden güzel. Bu taze olmasa da lahana gibi acı olmaz. Güzel olmaz yemeği ama şu anda taze güzel.
Aslında Ocak ayı da çıktı. Bunların çıkma zamanı yanaşmıştı. Kar yağmadı da bakma. Geç kaldılar.
Evet arkadaşlar, şimdi ısırganları pişirmeye sıra geldi. Bu ne kadar pişiyor tahminen hanım?
on on beş dakikaya pişer. on on beş dakika sonra ununu vuracağız. on on beş dakikada ununla pişti mi tamamdır.
Yarım saate
Yarım saat olur yani bu.
servise hazır yani.
Evet, bunlar zaten taze ot olduğu için hemen pişer yani on on beş dakikaya pişer.
Evet arkadaşlar, şimdi tereyağını koyuyoruz. Mısır ununu da atıyoruz. Fazla katı olmayacak değil mi?
Normal. Katı da olmayacak, sulu da olmayacak.
Bu sadece mısır unuyla mı oluyor?
Evet, mısır unundan.
Buğday unuyla olmaz değil mi?
Biz hiç yapmadık, bilmiyorum. Belki yapan var mıdır ama mısır unundan daha güzel olur bence. Biz hep mısır unundan yaptık. Buğdaydan hiç görmedim, yemedim de. Şöyle bayağı bir pişsin. Şu an tamam olduğu gibi.
Piştikten sonra
Biraz daha pişsin. Bir daha bakarız şimdi.
Sarımsağını da atıyoruz arkadaşlar. Oh be mübarek.
Alalım. Kepçeyi koyacağız artık. Sarımsağımızı da dökelim. Bundan da bir beş dakika kaynadı mı
O zaman tamamdır değil mi?
zaman yemeğe hazır.
Kapatacağım mı yoksa öyle mi? Açık.
Açık kaynasın. Kapatmaya gerek yok. Fazla kaynamayacak.
Evet arkadaşlar. Isırgan yemeğimiz servise hazır. Akşam ezanı da okunuyor bu arada. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.